Soru: Hüseyin Çevik Hoca kimdir? Ehli sünnet midir? Dinleyebilir miyiz? Takip edebilir miyiz? Kısaca bu videomuzda Hüseyin Çevik Hoca'dan bahsedeceğiz. Gördüğümüz kadarı ile, uzaktan biz de takip ettiğimiz kadarı ile YouTube'da resmi bir kanalı var. 80 küsür bin abonesi var. Yaklaşık bir yıldır düzenli olarak video yapıyor. Cevaba gelince kısa ve net olarak Hüseyin Çevik Hoca ehli sünnettir. Dinleyebiliriz, takip edebiliriz. Kendi hakkında kısmına bakalım. Yazdığı metne. Ben Hüseyin Çevik, Allah'ın emri, Resulullah'ın sünneti olan davet ve tebliğ amelini yapan bir nakilci vaizim. Emri bil maruf ve nehi anil münker vazifemizi tüm insanlara duyurmak maksadıyla açılmış bir kanaldır diye açıklama kısmına bu şekilde yazmış. Yani dinleyip takip edebiliriz. Efendi Hazretlerimize intisaplı, Cübbeli hocamızı çok seven, sosyal medyayı iyi takip eden bir hocamız gördüğümüz kadarı ile. Bu tarz videolar hoşunuza gider ise yorum kısmında veya sosyal medya hesaplarımızdan bize yazabilirsiniz. Soru cevap şeklinde kısa olarak. Allah'a emanet olun.